Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda yeni gelen destansı savaşçı Nani'yi alacağız ve maksimum seviye yapacağız. Pesroel'im tamamen hazır Nani için. Burada da teklifi bulunuyor kendisinin. Alıp maksimum seviye yapacağız bu reisi. Bakalım yıldız gücü ve aksesuarını da çıkarmaya çalışacağız. Bu arada saat 1.30 gibi canlı yayındayım. Nonolive adresimde canlı yayında olacağım. Orada da 4 tane Nani çekilişi yapacağım. Aşağıda link var arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın. Ve canlı yayına gelirseniz de siz de Nani kazanabilirsiniz diyorum ve hemen şöyle özel tekliften başlıyorum arkadaşlar. Kardeşimizi bir açalım, hiç kutulardan uğraşmayalım. Ve Deni destansı ne lan? Yeni destansı Nani kardeşimiz geliyor. 180 tane de güç puanıyla birlikte. Hemen şöyle şuradaki beleş kutuyu da açmak istiyorum. Buradan Nani gelecek. İlk başta da şöyle bir yükseltmek istiyorum. Kaça kadar yükseliyor lan bu? Gel bakalım kardeş. Oh. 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 Kaç oldu? 5 seviye, tamam. Şimdi buraya geliyoruz abi. Hemen Tüccar Gale'ın şeyini alıyoruz. Neydi onun adı? Emojisi mi neyse artık. Bunu alıyoruz. Bir tane mega kutu ha. Üf. 243 mü dedi o? Ne yaptı o? Oha lan. Şöyle at bir dakika. En az kupa. Ha. 7 yapalım da hızlıca aksesuarı gelsin istiyorum. En azından aksesuarını çıkartabilirim. Yeni rozet. Tıt. Şunu alalım. Sonra da şunu buna verelim abi. Zaten maksimum seviye çok rahat olacak da benim istediğim aksesuarının çıkması ve yıldız gücünün çıkması. Bu arada çok güzel bir şekilde 7 yaptık. 8 oluyor mu lan? Ha, 8 olacak bu arada. Güzel abicim, güzel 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 güzel. Buradan kutumuzu açıyoruz. Artık inşallah aksesuarı da hızlıca gelirse bizi uğraştırmaz. Şöyle. Oğlum niye yukarı öneriyorsun ki? Allah Allah. O neymiş lan öyle? Şöyle yapsak. Tamam. Gel lan hadi sıra sıra buradan gidelim. Dur bakalım. Şöyle rozeti al. Mega kutu dursun lan. Mega dursun mega. Max mı oldu lan? Oğlum max olmuş ki hemen. Lan hemen max oldu bu. Allah Allah. Lan çok çabuk max oldu. Hiç beklemiyordum ya. Neyse. Kutulara abanki arkadaşlar. Ne yapacağız? Aha. Ve boş. Evet boş çıkıyor. Baş çıkıyor. Lan oğlum ya. Aga bir aksesuar mı aksesuar ha? Kardeşim bir aksesuar. Yok mu? Geldi. Baş. Aha mega kutu veriyor lan. Düzeltmişler mi bunu? Abi Gale'in sürekli. Oğlum az önce mega verdi. Şimdi büyük kutu verdi. Kardeşim vermiyor musun gerçekten ya? Tüccar Gale kostümünü de alalım. Oğlum vermeyecek misin gerçekten be? Güzel kardeşim. Really? Bekliyoruz. Aha! Vallahi geldi, aksesuar geldi Nani kardeşimizin. Işınlayıcı. Vallahi aksesuar geldi. Aga be. Oğlum yıldız gücü lan. Şşş. Yıldız gücü. Oğlum vermedi ki. Bir tane daha. Hadi.
Ya şimdi bunu yarın zaten markete getirecekler, tamam mı, yıldız gücünü kesinlikle. Ya o ama işte yıldız gücünü alsam mı almasam mı çok bak uğraşsam mı uğraşmasam mı karar veremedim ya. Ha tamam lan, bunun yıldız gücü çok da öbür, ha tam ben diğer yıldız gücü sandım. Yani şu anlık gerek yok arkadaşlar. Çünkü hani full mega kutu açacağım. Düşünmüyorum ya. Bilemedim. Bence mantıksız olur. Çok boşa gidecek. O yüzden saldım çünkü diğer yıldız gücü olmuş olsaydı diğer yıldız gücü güzel. Fakat bu birinci yıldız gücü artı 2500 hasar veriyormuş. Çok da önemli değil. Aksesuarımız var. Aksesuarımızın olması bizim için güzel. Hemen şuradan hesaplaşmaya giriyoruz kardeşimle. 9 seviye max yapamadık bu sefer. Ama olsun, dediğim gibi yani çok böyle mega kutu açmam gerekiyor. Ona da vallahi çok içim el vermiyor açıkçası şu an.
Let's go have a look-see.
O yüzden devam ki. Yani mega kutuda harcayan parayı siz kardeşlerime veririm. Yarın zaten bunun özel teklifi gelir. Siz kardeşlere veririm, siz nani alırsınız. Nasıl, mantıklı değil mi lan? Var ya, çok mantıklı konuşuyorum bazen ha. Oğlum bayıldınız lan. Hayırdır lan, gel bakayım buraya. Bot. Dur lan bir dakika. Oğlum ne oldu? Bak. Ya her böyle şey geldiğinde de arkadaşlar şöyle bir kafasını gönder. Öyle olmadı ama ki. Şurada mısın lan? Ya reis sen bayılacaksın da nerede bayılacaksın bilmiyorum ya. Mermisi yavaş doluyor ya. Gelin lan buraya. Nani? <laughs> Oğlum bunun ultisi dolar da bana puşlar yalnız. Bunu Derla takıldım diye dur ya bir sal. 6 mı? 6 ne lan kardeş? Yarısını bize ver bakayım onun. Ah dövüşün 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 dövüşün. Oğlum bir dur lan. Abi şu kafayı yönlendirmeye çalışalım da bir. Aa dur lan, kafaya ışınlansaydık bari. Oğlum kafaya ışınlansaydık. Lan hiçbirini beceremedik ki abi. Zor lan birazcık oynaması. Allah Allah, bir numarası biliyorum kardeşim, biliyorum. Teşekkür ederim. Övmene gerek yok lan, övmene gerek yok. Ya 3-5 mega kutuyla çok çok maxlandı, ben onu anlamadım ya. İlginç. Ya dediğim gibi yarın ya da sonraki gün büyük ihtimalle yıldız gücü gelir. Fakat yıldız gücü çok efektif olur mu artı 2500'ler? Ha fena değil, güzel ama dediğim gibi çok böyle aman aman bir yıldız gücü değil. Gel bakayım buraya aslan parçası. Bayıl lan oğlum, çok vuruyor ya. Bak iyi vuruyor. Fakat birazcık canı az tabi doğal olaraktan. Güzel hasar. Ya bunun ultisi çabuk doluyor zaten, tamam mı? Şöyle ultiyle kutulara mı vursak? Yok lan, öyle bir kekoluk yapma. 2 atar mıyım? Oğlum 2 atıyorum ya. Bir şey değil mi size? Bu gider ya. Vallahi var ya. Crow gibi bir şey ya.
Zıbam. Bana gel lan. Oğlum niye geç geldin bana? Orada oğlum orada. Bayılacağım bak. Ya botlara bakar mısın? Bot fight'ı keser misin ya? Aha bayıldın lan. <laughs> Ortaya kimse gitmiyor. Kardeşlerim benim. El Primo bak hele. Allah'ıma kurban lan El Primo. Gel lan buraya. Milli. Amerika'ya götüreceğim seni. Milli. Aa benim de 8'im oldu ha. Şşş. Ne? Oğlum lan 5K vurdum yanlış görmediysem. Ne yapıyorsun lan? Bak şimdi bunu kafasıyla öldüreceğim. Dur. Dur El Primo dur. Tam tur, tam tur ama tam tur. Dur El Primo dur. Ya ölecek ama ya. Aa ölmedi lan. Dur El Primo yaşa lan. Yaşa ki neler... Ya neyse aman öl lan. <laughs> Yaşa ki neler göresin diyecektim de reis. Gerek yoktu ya o kadar. Yalnız enerji alınca böyle bir çok, çok vuruyor lan. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Mük. Beğendim ha ben savaşçıyı. Allah güçlü birazcık. Remaç ne yaptırmadı lan bana? Allah Allah ilginç. Nani kardeşim. Hop. 2009 oğlum 2900 falan vuruyor. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi yani. Tabi birazcık yani menzili de uzun. Lan efsanevi savaşçı özelliğinde değil mi bunlar ya? Canı az, hasar çok yüksek. Menzili yüksek. Vurma lan bana. Oğlum oradaki... Gel lan buraya. Yat lan aşağı sen. Gel bakayım. Benim hoşuma gitti ya savaşçı. Böyle bir ortaya da kimse gelmiyor kardeşlerim benim be. Adamsın lan Mike. Şunlara da az vur lan. Ne yapıyorsun lan Mike? Bayıldın lan. Oğlum çok iyi ya. Reis al bakalım onu. Şöyle bir şey yaparsak. 5000 vurdu güzel. Şunu da yaparsak şöyle yaparsak. Gitme lan. Dur öğrenmeye çalışıyorum. Nani oğlum Nani öğrenmeye çalışıyorum. Gel buraya. Rosa. Rosa is my name. Auto spam. Auto spam. Oğlum. Lan 188 canla kaçtı ya. Mermilerinin böyle yönlendirmesi biraz sıkıntı. Hani biz alışmışız düze. Baba görüyor musun? Dibinde falan kalıyor. İlginç. Çok enteresan. Şimdi bak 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 bak. Selamünaleyküm, burada mısın abi? Yok. Burada mısın abi? Yok. Gel lan. Oğlum ya. Gelsene, boşuna ultim gitti lan. Araba sürüyormuş gibi. <laughs> Enteresan bir. Reis ne yapıyorsun ya? Gel lan ben öldür bakayım nasıl öldüreceğim. Ben seni öldürürüm ama. Oğlum otospamı çok sıkıntı buna. Bunun otospam atmamak gerekiyor. Şöyle vursak. Yok. Kardeşim orada mısın? Tık tık tık. Vur lan bana. Vur lan, adamsın lan. <laughs> <laughs> Botlarla oynaması çok zevkli oluyor. Gerçi yani şunu 300 kupaya kadar kasarken acayip keyif alacağım. Ona eminim yani. Bu arada bugün kasarım da kaç kupaya kadar kasarım bilmiyorum. Bir bakmam lazım. 3'e 3'te mi iyi gidiyor kardeşimiz? Hesaplaşmada mı iyi gidiyor? Onu bir ufak bir incelemem lazım. Yani hesaplaşmada oynanır gibi duruyor şu an. Yani çift hesaplaşmada oynanabilir gibi duruyor. Bakacağız ama bakacağız. Ben buradan Karl'ı bayıltırım. Aferin, vur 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 vur. Düzgün vur. Düzgün vur demedik mi lan? Yes. Oğlum böyle anlayamadım. Tam mekaniğini tam çözemedim ama çözeceğiz çözeceğiz. Otospam biraz sıkıntı bu arada. Azıcık engel varsa. Aha adam ben diyor lan. Adam ben diye okudum ona. Azıcık bir engel varsa otospam çok sıkıntı, onu söyleyeyim. Yani adamı tam görmeniz gerekiyor galiba vurmak için ya. Tam böyle adamı böyle görüp vurmanız lazım. Vur lan onu az daha. Mesela o beni bayıltabilirdi ama bayıltamadı. Kendi bayıldı kader olaraktan. O zaman bak şimdi bak bak. Kaç vurdum? 4000 vurdum. Güzel. Gel bakayım buraya. Dövüşün lan. Eğlendirin lan beni. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Öl lan. Ya El Primo. Bayıldım. Bak şimdi. Rosa tut bakayım şunu. Ya oraya mı gittin Allah'ını seversen ya Rosa. Ultisi çok sıkıntı yalnız ha. Ultisini kullanması biraz zor gibi. Bayıldım. Oğlum çok vuruyor ya. Gerçekten hasar çok. Tam üzerimde enerji var ama yani 7-8 enerjili bir savaşa göre gerçekten çok ciddi hasar veriyor. Baya broken, böyle bozuk bir savaşçı olmuş. Bakacağız oynadıkça artık öğreneceğiz. Bunu nasıl savunabiliriz, nasıl oynayabiliriz gibisinden. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Onun dışında kanala abone olabilirsiniz. Dediğim gibi saat 1.30 civarında Nonolive adresinde canlı yayındayım. Aşağıda linkler var. Gelmeyi unutmayın. 4 tane çekiliş olacak. Çekilişe katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.